Dostlarım selam. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tepki videosuyla karşınızdayım. Başlıktan anlayacağınız üzere bugün en cringe TikTok videolarına tepki çekeceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, zile basmayı unutmayın ve yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Videoya like atmayı da unutmayın. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan TikTok tepki videosuna geçelim. Başlıyoruz.
Sen de istiyorsun, açık konuş, susma.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım, bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim, benimle oynama, hadi gel kaçma.
Hadi, hadi, açık konuş, sus.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. O hareketler neydi? Allah'ım lütfen gördüklerimi sil. <laughs> Allah'ım lütfen gördüklerimi sil. Arkadaşlar o hareketler neydi? Abicim gerek var mıydı o hareketlere ya? <laughs> Neyse dayanamayacağım dostlar, dayanamayacağım. Acaba bunu çekmesem mi? <laughs> İlerisini düşünemiyorum. Neyse devam edelim.
Sus.
Benimle evlenir misin?
Ha? Ne diyorsun sen lan? Oha! Hayır olamaz asla.
Neden?
İçip içip döversin.
Yuh, kızım ben alkol kullanmam ki döversem de adam.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi çocuk tamam bir şeyden esinlenmiş de yani bir kız olsaydı yanında, ne bileyim, bir de fark ettiyseniz replikleri de söylemiyor yani böyle aynı bazı yerlerde böyle aklına geliyor, konuşuyor. Gerçekten şu an konuşamıyorum. Konuşma yetimi yitirdim arkadaşlar. Gerçekten yitirdim. Bismillah diyorum ve üçüncüsüne geçiyorum. Bir şey söyleyeceğim. İtiraf etmeliyim ki amca çok iyi dans ediyordu. Bakın gerçekten o yaşta bir amca bu kadar iyi dans edemez yani. Gördünüz mü hareketleri? Böyle falan yapıyor. Çok iyiydi. Amca seni tebrik ediyorum ama yanındaki ablaya bir şey diyemeyeceğim.
I'm your girl, I'm your girl, I'm your mama. Come on boy, don't be shy, don't want drama. I'm your girl, I'm your girl, Bella Donna, sexy.
Arkadaşlar o ben ne izledim az önce? Arkadaşlar ben az önce ne izledim? O abla ne yaptı lan? Bir dakika aynısını yapacağım. Böyle yapıyor bakın. Böyle şeyler yapıyor, fark ettiniz mi? Abla ne gereği vardı ya? Ne gereği vardı, gözümüz kanıyor şu an.
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem, ruhumu koparıp aldın bedenden.
Yani Ebru Gündeş'in Çingenem şarkısına gelmiş geçmiş en orijinal koreografiydi bence. O kadar kötü değildi yani. Diyecek bir yorum bulamıyorum arkadaşlar. Sabrım kalmadı bu videonun devamına. <laughs> Bakın söylüyorum size, sabrım yok. Abinin çevre geniş. İyi iyi süper. Ortam süper. Bir şey demeyeceğim.
Crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going always louder like there's no limit.
Arkadaşlar şey gördünüz mü? Dum tek tek. Onu yaparken göbeğiyle oynattı. Allah'ım. Teyzeciğim niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Kurban olayım teyzeciğim, sen otur, ne yapıyorsun teyze? Allah'ım. Bundan sonra Hadise dum tek tek duyarsam, izlersem direkt aklıma o teyze gelecek. Gerçekten yani Hadise şu an tüm şeyini sildi. Artık bizim için top one bu teyze yani arkadaşlar. Yapma. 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 Arkadaşlar annem TikTok hiç sevmiyor. Gerçekten hiç sevmiyor. Hatta bazen şey diyorum, anne YouTube videolarımı paylaşırım, ben de açayım. Bana kızıyor. Bu videoları izledikten sonra anladım neden sevmediğini, evet. Özellikle bu videolardan sonra anladım arkadaşlar. Devam edelim.
Lan kızı kalbinden vurdun.
Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak.
Ben değil bu vurdu. Özür dile.
Karşıma geçip kıs kıs gülenler var.
Ama bir şey söyleyeceğim. Fark ettiyseniz şey yok. Sözleri tam bilmiyor. Arada giriyor böyle. Böyle böyle yapıp giriyor. <laughs> Ya ben anlamıyorum. Video çekecekseniz güzel bir şey bulun. Yaratıcı bir şey bulun. Hadi yaratıcı bir şey bulamadınız. Ne bileyim. Düzgün bir şey yapın abi. Niye böyle hareketler yapıyorsunuz? Allah'ım hiç mi anneniz, babanız, arka-, arkadaşınız, akrabanız, eşiniz, çocuğunuz yok ya? Hiç mi uyarmıyorlar ya? <sighs> Sabır. Sabır Allah'ım sabır. Sabır Allah'ım sabır.
Nasıl baktın gözlerime, nasıl tuttun ellerimi, nasıl kanmışım sana, doldurdun yerimi.
Of bakın. Nasıl kanmışım sana. Böyle yaptı.
Son sözüm bu sana.
Düet.
Gördünüz mü diyeti? Mükemmel bir diyetti. <laughs> Bakın mükemmel. Hakan Altun ve Bengü'den daha iyi bir düetti arkadaşlar bu.
Ne bu çekememezlik be, durmadan kötü yorum yapıyorsunuz? Ne bahsettik? Ne bu şeytanlık sizde? Başarım bu kadar kıskanmayın be abicim. Aa, hadi. İşte çekemiyorsan da çatla. Çekemiyorsan beni çatla gel.
<laughs> Bu çok iyiydi ya. Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Arkadaşlar ben bu videoyu kullanırım bu arada. Tam beni anlatıyor. Çekemiyorsan çatlat. Bir de böyle tükürdü ya sonunda. Ben bunu beğendim. Şu an izlediğim en iyisi buydu yani bu videolar arasında.
Bitmeden bir diğeri başlar, kalemdi kaşlar, doğaldı saçlar, etkiledi beni o derin bakışlar. Sıkı sıkı sar beni, dışarıda kış var, kanatsız iken uçar mı kuşlar? Güneş doğmaz hiç kendini suçlar, ay geceye küser.
Yani şarkı bana dans ettirdi. Onu inkar edemeyeceğim ama gördüklerime bir şey söyleyemeyeceğim yani arkadaşlar, yok. Daha fazla bir şey söyleyemem. Bir şey korkum var, bu videodan sonra davalık falan olurum diye susuyorum.
Senin o olmayan egonu Lego yapar oynarım. Okey? Lego yapar oynarım. Okey? Lego yapar oynarım.
Okey. Okey abla. Okey. <laughs>
Geldim kapına yayan, sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Haydi dünyaya geldim, sana sevdaya geldim, Rize'den.
Arkadaşlar bu neydi şimdi? O ona vurdu, o ona vurdu. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar yok, daha fazla izleyemeyeceğim. Hayır. Bitiriyorum burada. Arkadaşlar yemin ederim gücüm kalmadı bu videonun devamını izlemeye. Bakın altı dakikalıktı zaten, kısacık bir video. Sadece iki buçuk dakikasına kadar falan izledim. Yok yok, kalbim dayanmıyor. <laughs> Arkadaşlar başka çekmemi istediğiniz tepki videoları varsa lütfen bana yazın. Severek çekerim. Yani böyle işkence edecek türden değilse severek çekerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen dostlarım, canlarım, ciğerlerim, böceklerim. Lütfen kanalıma abone olun. Yorum, lütfen yorum atın. Yorumlarınızı benimle paylaşın. Siz ne düşünüyorsunuz bu videolar hakkında ya da TikTok hakkında? Ve videoma like atmayı unutmayın. Videolarıma çok az like geliyor arkadaşlar. İzliyorsunuz ama asla like atmıyorsunuz. Lütfen like atın, destek olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.